Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Newer Super Mario Bros. Wii e, özel bölümlerini oynuyoruz. Oyunu bitirdik biliyorsunuz ki. Şimdi sırada A, B, C, D dünyalarını oynamakta. Şimdi en başta şu A dünyasını oynayacağız. Burası da sonbahar dünyası gibi. Neyse hadi başladık. Valla oyun hala çok güzeldi diyorum. Niye müzik söylemeye başladım hiçbir fikrim yok. Ama böyle seviyelere geri dönmemiz bayağı iyi oldu. En başta bu orman seviyeleri hani şeyde vardı ya. Hop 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 sakin. Sadece şeyde vardı. Dünya birde. Şu buraya giriliyor mu? Giriliyor. Bak o üç yüz elli dört yıldız parasını almaya çalışacağım bu arada. Ha. Buradan ne gelecek? Alev çiçeği peki. Şimdi dondurucu daha iyi gibi. Düğmelerin hepsini keşfedemedik bu arada. Sen dondun. Peki sen bizi böyle ağaçlara çıkarabildin. Teşekkürler. Ya müzik çok güzelmiş ya. Çok relax böyle. Yani hayatımda oynadığım en iyi oyun olabilir mi? Şu ana kadar olabilir. Çünkü daha iyi oyunlar bizi bekliyor galiba. Sen don bakayım. Tamam. Ya müziği de söyleyip sizi rahatsız etmeyeyim diye uğraşıyorum da tamam görünüyor. Of be. Peki bu... Aha. O şuraya girildi. Hani bir şey diyeceğim. Bundan sonraki Mario serisi belki Super Mario Bros. üç olabilir. Ya da Super Mario altmış dört de olabilir ya. Bilmiyorum ya. Siz şimdi yorumlara yazabilirsiniz. Hangi oyun olsun. Yukarıda bir şey var mı? Yokmuş. Çünkü Super Mario Bros. üçü de bu uygulamadan çalıştıracağız. Olmazsa Super Mario Bros. üç artıyı da oynayabiliriz. O da bu versiyonu. Normalde o Bros. üç eski bir retro oyunu. Retro yani piksel piksel. Neyse bu arada Yoshi geldi. Bayağı iyi oldu.
Bu arada ara serilere de devam et. Ara serilere seri bittiği için artık daha fazla aralık şey vereceğim, ağırlık vereceğim. Ara seri ilk kez duyuyorsun galiba. Duyuyorsunuz. Neden? Şu, ara seri ne demek? Şöyle. Hop sen geber bakayım. Ara seri hani biz sokak futbolu falan yapıyorduk ya. Onlara falan şey yapacağım. Bu arada oradan gidiliyor. Hop hop hop. O düşme. Dur bak. O dur dur. Işık sana güle güle diyelim. Şimdi ara seri nedir? Tamam hemen söylüyorum. Şey ya. Hmm, T P S sokak futbolu. Sonra bir de farklı oyunlar serisi. Belki bu seriyi koymadan koya ay koymuşken o serileri daha koymamışsam şu an bilmiyor olabilirsiniz ama öyle bir seri geliyor da olabilir. Yok ben koyarım onları da. Tamam. O ara seriler işte farklı oyunlar serisi falan. Onları daha ağırlık vereceğim bu seriye bittiği için. Çünkü bu seriyi oynamak istiyorum ya. O da hayda. Ağaçlara çıkılıyor mu? Ama yukarıda bir şeyler var. Lan yuh be. Dur. Bu şey bizi koruyor koruyor. Geberin bakayım. Hop tamam yukarı çıktık. Sen borunun üstünde bir şey olabilir mi? Bizim şu anda iki yüz tane yıldız paramız vardı değil mi? Aynen aynen. O ha bir saniye. Bir tane yüz, bir ke, biraz daha üç yüz tane için yüz tane falan toplamamız lazım galiba. Şu ağacın üstüne çıktığımız iyi oldu. Hop hop sakin. Ha bunlar aşağı düştü. Hop hop hop. Gene basmadı da neyse. Geliyor geliyor. Tamam üçte üç oldu. Hop hop siz siz ya. Of. Neyse dur. Oyun bitti artık. Boşuna sinirlenmeye falan başlamayalım. Pırpırı unutmayalım bu arada. Ben bu arada video dışında e, alamadığımız yıldızları falan alıyorum. O yüzden videoda kaçırdıklarımı falan videolardan bakarak e, şey yapıyorum. Aa, neredeyiz?
Tamam hadi. Şimdi ya buralar çok güzelmiş ya. Sevdim ben bu seviyeyi. Bu dünya çok güzel olacak gibi. Oyunu bitirdik diye oyun, oyunu bırakmayalım ya da unutmayalım diye hala bize harika seviyeler gönderiyor. Bu Yoshi gidene kadar. İyi tamam tamam çekelim. Lan hayda fırfır da gitmeyeydi iyiydi. Bazen haksızlık yapabiliyorlar ha. Lan yuh be, gene en küçük halimize döndük. Hop mantar geldi. Bu arada daha fazla böyle oyunlar gelecek. Mesela Newer gibi bir oyun daha indirdim. Da herhalde Pirate Adventure falan bitince. Hadi be. Onlar bitince oynayacağız. Siz gelmeden ben kaçayım. Dur burada öldüm değil mi? Hadi bakayım. O da dur. Abi. Tamam ben daha riske girmeden bitiriyorum bu seviyeyi.
Oh yeah, Mario time!
Bu arada arka plan falan çok iyi olmuş ya. Harika. Ya oyunda bayağı emek var ya. Çok güzel. Şimdi şu seviyeye doğru gidelim. Aptiwood.
Let's go!
Ha, e, Aplete diye okudum da. Ee, şey ağaçları. Ha Yoshi gelecek galiba. Elma ağaçları, evet Yoshi geldi. Elma ağaçlarını yapmak da iyi bir fikir bir seviye için. Aslında ben senin dizaynları dizayncısı değilim de yine de iyi. Oha cam batırı. Az daha aşağı düşüp geberiyor muyduk? Yok, orada zaten düşecek yer yoktu. Şu, dur şunları toplayalım. Aa. Evet. <laughs> Öyle bir şey olmadı bu arada. <laughs> Neyse neyse. Aha. Şu bir parayı almak için ne kadar uğraştım. Hop tamam.
Ama şu an çok güzel oynuyor. Bir seviyeymiş burası. Böyle araştırmalı etmeli seviye. Güzel. Şu yukarı gittik bakalım. Yukarıda ne var? Aha, yıldız parası var. Ben şunları almaya gerek yok ya. Şimdi. Bunlar neredeyiz? Tamam. Aha, bu sefer aşağı düşme. Gene aşağı düştü. Aa, yanlış yere. Hadi be. Bu aşağıda ha. Hop hop hop. Ya Yoshi'yi terk ettik ama. Çok üzgünüm. Neyse. Yoshi geri gelir ya. Belki. Mesela. Evet geldi. Tamam Yoshi dostum benim. Gel gel gel. Hoppa. Hop aldık. Can mantarı. Tamam şu doksan dokuz canı geri dönelim. Şuradan para topla. Şu anda sadece para toplamaya oynuyorum. Görüşmek üzere Yoshi. Maalesef seni terk etmek zorunda kaldık gene. Çok saçma bir şekilde. Dur dur dur. Şunlardan sekeceğiz. Hadi be.
Oh yeah, Mario time!
Ben bir seviye daha oynayıp bitiriyoruz videoyu. He, buranın gizli çıkışı da varmış. Neyse. Daha ben videoyu kapatıp bulurum burayı herhalde. Fall Harvest. Baksana şeyler düşüyor ya, çok güzel. Tam şeydeymişsin gibi. Sonbahardaymışsın. Bunlar ne böyle? Aa, içlerine saklamış bombalar var. Güzel. Güzel saklamışsınız. Ağaçlardan düşüyorlar. Kendimi göremiyorum ha. Ya sizler çok tatlış bir şeysiniz. O yüzden sizleri şöyle eğlendireyim ben. Aynen, size hiç dokunmuyorum ya. Lan yuh be. Hmm, hmm, hmm.
Abi. Kafama düşüyorsunuz. Tamam. Ha, girili. Sarı olduğundan dolayı gireyim dedim. Hmm. Hmm. E şöyle yapacağız. Tamam şimdi. Tüm paraları topluyorum ya. Şunu da topla, şimdi bekliyoruz. Şunları da topla. Oo, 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 zengin bebesine dönüyoruz ha. Şöyle üçlü zıplama yapabilir miyiz? Ha, vallahi çok eğlenceli ha. Şimdi birinci yıldız parasını almamışız. Şu, hop hop hop. Oo, son anda ne oldu öyle? Oha, bu, bu ne böyle? Bunun arkasında abi o. Şu power bloğunu alıp götürsem ilk önce şunu alalım. Aynen, power bloğunu power bloğunu abi bir şeye düşmeden. Ve işte bu kadar. Sarı olduğu için yaptım bunu. Burada kesinlikle oynamadım daha önce bu oyunu. Sizlerle birlikte oynuyorum. Şimdi şuraya hala bir bakalım. O da dur. O da bu. İki canları var. Hmm. Wow. Püf, içinden sadece geçti. Abi dur. Sen böyle bir kırıyorsun ki. Hayır dur, kırma. Kırma kırma. Şuradan gidiliyor. Dur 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 dur. Sakın kırma. Tut. Abi oradan gidiliyordu be. Al işte. Neyse. Fırfır almak lazımdı. Onun için. Löh be. Buraya gideriz hala. Aa, bir saniye bir saniye. Tamam. Hop, çünkü onu düşürürsek, evet oradakini kaçırdık da onu düşürürsek o aşağı düşecekti, o yüzden. Sizi gidiler. Abi. Wow. Oha, görmedim ha. Artık şu tepelere de bakmam lazım. Düş. Oh.
İyi kaçtık. Şu Goomba'yı bekliyoruz. Onun sayesinde en baştan başlamayalım diye. Hop tamam. Güzel.
Oh yeah, Mario time!
O zaman bugünkü videomuzun sonuna geldik diyoruz arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Diğer videoya da şuradan devam edeceğiz. O zaman hadi görüşürüz. Hadi bay bay.